Dün gelenlere bir şey söyledim. Evliya diye bir şey var. Evliya biliyor musunuz? Zamanımızın evliyası kim diye sormuşlar bir tane alime. Alim demiş ki bu zamandaki evliya beş vakit namazını tam kılabilen gençlerdir. Bakın biz burada ne yapıyoruz? Cemaatle kılıyoruz da. Yani kendimiz ayrı kılmıyoruz. Beş vakit namazınızı tam kılarsanız Allah'ın en sevdiği kullardan olursunuz. Evliya olursunuz. Zamanın, ahir zamanın evliyası siz olursunuz işte. Ama kılamazsanız, işte birine bahane derseniz, su soğuk diye abdest alamayacağım derseniz, işte zamanındaki, şu andaki, ahir zamandaki çocukların nereye gittiği belli olmayan neslin gittiği yola siz de gidersiniz. Diğerinden farkınız olmaz. Sokakta oynayan çocuktan hiç farkınız olmaz. İnternet kafede akşama kadar vakit geçiren kişiden hiç farkınız olmaz ki. Sizin farkınız burada Kur'an okuduktan sonra namazı da kılabilmek. Günlük sureler ezberleyebilmek. Bakın bir ezber saati koyduk. Sıradan yeniden dinleyeceğiz eski ezberlerinizi. Eksikler var mı diye. Namaz kıldıracak kadar ilim sahibi olmanız lazım ortaokul yaşında. Ortaokul bitti mi bu ilimleri öğrenmek zor olur. Lisenin meşakkati daha fazladır. Ama burada ortaokul çağı boyunca öğreneceklerimizi öğrendik mi ne ala. Ya öğrenemezsek? İşte görüyorsunuz bak büyük çocuklar geliyor. Bak 8. sınıf birileri geliyor. Artık yaşı geçtiği için bura zor geliyor ona. Ağır geliyor değil mi? Niye ağır geliyor? Çocuğun başta başka şeyler var. Beklentiler var. Kız arkadaşı var, sokaktaki zibidi arkadaşı var, ne bileyim şey arkadaşı var, internet kafe arkadaşı var. Eğer bu vakitte öğrenmeniz gereken ilmi öğrenemezseniz sonraki 8. sınıf ve sonrasında öğrenme ihtimaliniz sıfır şu çağda. Şu anda buranın kıymetini o anlamda bilmek lazım. Fırsatları değerlendirip iyi bir şekilde kendimizi yetiştirmemiz lazım. Şu